APO'nun Sürprizleri kanalından herkese sevgi ve saygılar. Bugün 26 Şubat Cumartesi, keyifli bir hafta sonu diliyorum sizlere. Adana'da 9 koşu var. 2 altılı ganyan olacak. İlki birinci koşuyla saat 14'te, ikinci altılı ganyanda dördüncü koşuyla saat 15.30'da başlayacak. Ayrıca bugün 6. koşuda Grup 2 Yeşiloba koşusu var. Ve toplamda 767.267 lira ikramiye dağıtılacak bu koşuda. Bu arada takip ettiğiniz üzere geçen salı günkü Adana Altılı Ganyanlı tahminlerimde isabetli kararlar verip tutturmuştum. Yaklaşık 360 bin lira, 360 lira vermişti. 38 liralık kupon oynamıştım. Umarım sizler de tutturmuşsunuzdur arkadaşlar. Ne kadar sürprizlerin peşinde olsam da arada bir nispeten düşük ikramiyeleri altılı tutturmak da iyi oluyor. Umarım bugün de tuttururuz. Birinci koşu şartlı iki koşu Adana'da 1900 metre mesafede 8 Arap atı koşacak. Burada koşan atların içinde bu mesafedeki en iyi dereceye sahip bir numaralı Selda Hanım. Bu derecesini 3 yarış önce yaptı. Son koştuğu kısa vade 6 koşuyu ölçü almamak gerekir bence. Bugün Mehmet Akyavuz ile bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Benim favorim 1 numaralı Selda Hanım. Sonra 2 milyon liranın üstünde kazancı olan Akkaya'nın öz kardeşi 3 numaralı Divasi. Kurtel ekürüsünün safkanı 102 gündür koşmuyor olsa da yazmadan olmaz. 1 numaradan sonra 3 numaralı Divasi diyorum. Sonra buradaki en iyi at 7 numaralı Yener Sultan. Handikap olarak da kazanç olarak da buradaki en iyi safkan dediğim gibi son yarışları kötü olsa da bu rakiplerini geçebilecek güçte, onu da yazmak gerekir. Ve son olarak 5 numaralı Pist Kralı yeni sahiplerinde 3. yarışına çıkacak. Burhan Kılınç da buranın sürprizini yapabilir. İlk ayaktaki sıralamam 1, 3, 7 ve 5.
Adana'da ikinci koşu şartlı 3 koşu. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1400 metre mesafede mücadele verecek. Burada yaklaşık 9 ay sonra piste çıkıp kazanan ve kum pistte 6'da 6 yaparak hiç geçilmeyen 5 numaralı Compiler bugün Ahmet Çelik ile kazanması normal sonuç olacaktır. Kazanmasını bekliyorum. Banko olarak öneriyorum 5 numaralı Compiler. Üçüncü koşu şartlı 4 koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1300 metre mesafede koşacaklar. Burası çok dengesiz bir yarış bence. Yani 3 numara Tumbul Çiçeği'ne bakıyoruz, 99 handikap. 8 numara 73 handikap. Diğerleri 30-40 handikap. Yani çok dengesiz, adil olmayan bir yarış bence. Böyle yarışlar olmaması lazım. 3 numaralı Tumbul Çiçeği tabii çok şanslı. Rakiplerinden 1-2 adım önde bir Kaysber temsilcisi. Ben yine de yanına bir isim yazacağım. Ayrıca sık sık da startta kalıyor 3 numaralı Tumbul Çiçeği. Derece olarak baktığımızda da birbirlerine çok uzak değiller. 1.29, 60, 1.30, 1.30, 1.31, 1.30 dereceleri birbirine yakın. Burada sevdiğim bir isim 2 numaralı Bersun Ateşi. Sonlarda çok etkili, kısa da olsa çok etkili sprint yapabilen bir isim. Ki birkaç defa uzun mesafeye koştu. Bence uzun mesafeye koşturulmaması gerekiyor. Kısa mesafede daha başarılı. Yani bugün için şansı biraz zor olsa da 3 ve 8'in yanında, ama ben tablomda 3 var. Yine de sürpriz yapabileceğini düşünüyorum 2 numaranın. Dolayısıyla 3 ve 2 diyorum 3. koşuda. Adana'da 4. koşu 2. altılı ganyanda ilk ayağı olacak. 15.30'da başlayacak. Handikap 15 koşu. 4 yaşlı Arap atları 1900 metre mesafede mücadele verecekler. Burada sürpriz bir isimle başlayacağım. O da 7 numaralı Gözlüce. Mücahit Bayır idaresinde benim bugün favorim. Son koşusunda bu mesafeyi ilk kez çıkıp koştu ve kötü koştu. 6. oldu. Ama biraz yarışın dağınık olduğunu düşünüyorum. Yani önde kaçan gel kız arkadaki grubu biraz dağıttı sanki. Kimin kimi takip edeceğini karar veremedi jokeyler. Dolayısıyla 7 numaralı Gözlüce'de gerçek performansını gösteremediğini düşünüyorum. Bugün Mücahit Bayır ile dediğim gibi 7 numaralı Gözlüce benim favorim.
Sonra kısa mesafelerde etkili sprint yapabilen 2 numaralı Oğlum Giray. Son koşusunu Grup 3 yarışında uzun mesafede koştu ve uzun mesafede de iyi koşacağını gösterdi. İkinci olarak şanslı gördüğüm isim 2 numaralı Oğlum Giray. Bugün takısında da değişiklik yaptı. Bir şans vermek lazım. Sonra 1 numaralı Kral Tunca. Bugün Apranti Sadık Altay ile koşacak. Ki bu yıl Adana'da 3 kere at bindi Sadık Altay. Birinci, üçüncü ve dördüncü oldu. Süper bir performans. Onu da yazmak gerekir. Son olarak son iki yarışında çok aşama kaydeden 5 numaralı Çınartay'ı da yazarak bu ayağa geçmeyi düşünüyorum. 7, 2, 1 ve 5 diyorum. İkinci altılı ganyanın ilk ayağında. Beşinci koşu maiden bir koşu. 3 yaşlı İngiliz atları 1300 metre mesafeden maiden'dan çıkmak için mücadele verecekler. 9 numaralı Muharebe ile 11 numaralı Enter yarışa ekürü olarak katılacak. Ve buradaki 3 numara, 9, 10 ve 11 numaralı safkanlar da yarış hayatına bu yarışla başlayacaklar. Ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. İlgililerine de başarılar diliyorum. Ve ben de burada o isimlerden biriyle başlayacağım. Aracı ekürüsüne ait 3 numaralı Brave Soldier benim ilk olarak önereceğim isim. Abisine baktığımızda öz abisi Only the Brave 4 kum koşusunu da kazandı. Sentetik'te 3. kaldı. Çok başarılı bir isim. İdman pistini görmesek de aracı ekürüsü dediğim gibi hazır gelecektir sahaya. Ahmet Çelik'le benim favorim. Ve Halis Karataş idaresindeki 8 numaralı Mareşal deyip buraya geçmeyi düşünüyorum. 3 ve 8 yeterli olacaktır. Tabi burada 9 numarayla 10 numara da iyi bir safkan olacağını düşünüyorum. İyi orijine sahip 9 numara özellikle. 10 numaranın daha çok çim yarışlarda başarılı olacağını düşünüyorum ama bugün için şablona yazmayacağım. 3 ve 8 olarak geçiyorum burayı. Adana'da 6. koşu kupalı bir koşu, Yeşiloba koşusu ve grup 2 koşu 1900 metre mesafede 4 ve yukarı yaşlı Arap atları yarışacak ve 6 at burada yarışacak. Geçen yıl bu koşuda 4 numaralı Oğuz Boylu ikinci olmuştu. 2 numaralı Cevher de dördüncü olmuştu. Oğuz Boylu bir yıl öncesini kazanmıştı. 2020 yılındaki bu koşuyu kazanmıştı.
Bu sıralar çok formda tabii 4 numaralı Oğuz Boylu. Bu yılda kazanmaya en yakın isim 4 numaralı Oğuz Boylu Halis Karataş ile. Ama benim burada çok sevdiğim bir isim var. 5 numaralı Özgalip. Kuponumda yerim olursa Özgalip ile 1 numaralı Asrın Pehlivan'ı da yazacağım. Son iki yarışı 3. ve 2. Bugün kazanabilir Ayhan Kurşun'la. Öncelikle 4 diyorum. Sonra 5 ve 1 diyorum 6. koşuda. 7. koşu handikap 16 koşu. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1400 metre mesafede koşacaklar. Burası çok denk bir grup. Derece olarak baktığımızda da birbirlerine çok yakınlar. 4 isim değerlendirmemi aldım. İlki Müslüm Çelik idaresindeki 5 numaralı Caravaggio. Sonra 6 numaralı Gök Bakırhan Mehmet Keskin idaresinde. 1 numaralı Flash the Past 62 kilo olsa da kiloya alışık bir isim. Üçüncü önereceğim isim 1 numara. Ve yine Pro, o da ağır kiloya alışık bir isim. Mehmet Salih Çelik ile dördüncü önereceğim isimdir. Sıralamam 5, 6, 1 ve 2. Adana'da 8. koşu satış 2 koşusu 3 yaşlı İngiliz atları 1900 metre mesafede mücadele verecekler. Hemen fiyatlarına baktığımızda 100 bin, 100 bin, 100 bin, 92 bin 4 numara, 5 numara 84 bin, Çolpan Hatun 84 bin ve 7 numarada 72 bin ile 100 bin lira arasında fiyatları değişiyor. 1 numara Bolt Leon Suruç son yarışını çok gösterişli kazandı. Bu mesafede ilk kez koşacak. Sahibine baktığımızda da 11 kere at koşturdu. Henüz uzun mesafede bir koşan atı yok. Benim favorim 1 numaralı Bolt Leon Suruç. Güngör Baba temsilcisi. Uzun mesafede de iyi koşmasını bekliyorum. Rakip olarak 6 numaralı Çolpanan. Son yarışında bugünkü jokey Burhan Kılınç'ı üstünden atmıştı. Derecesiz kalmıştı. Bugün bir şanssızlık yaşamaz ise çok şanslı bir isim. 1 ve 6 burası için yeterli olacağını düşünüyorum. Adana'da kapanış 9. koşuyla saat 18'de olacak. Maiden bir koşu. 3 yaşlı İngiliz atları 1300 metre mesafede meydandan çıkmak için mücadele verecekler. 1 numara ile 10 numara bu yarışta yarış hayatına başlayacak. Ayaklarının düz basmasını temenni ediyor. İlgililere de başarılar diliyorum her zamanki gibi. Buradaki safkanlara baktığımızda 2 numaralı Boranes ile 5 numaralı Harlan Draka beraber koştu. Sonra 3 numaralı Chainbreaker ile de 7 numaralı Keep On Rising yine beraber koştu. Ve 4'ü de aynı gün aynı mesafede koştular.
2 numarayla 5 numara 1400 metreyi 1.29'un içinde koşarken 3 numarayla 7 numara 1.34 1.35'lerde koştu 1400 metreyi. Bugün 1300 metrede koşacaklar. Özellikle 2 numaralı Boranes Müslüm Çelik'le çok şanslı olduğunu düşünüyorum. İlk koşusunda da çok beğendim. Benim favorim 2 numaralı Boranes ve 5 numaralı Harlan Draka Halis Karataş idaresinde, onu da yazmadan olmaz. Öncelikle bu iki ismi yazın derim. Sürpriz olarak da 7 numara ne kadar kötü derece yapmış olsa da ilk koşusunda tam da hazır çıkmadığını düşünüyorum pistte. Bugün daha hazır olacaktır. Buranın sürprizini yapabilir. Aprantisiyle bugün buranın sürprizini yapabilir. Öncelikle dediğim gibi 2 ve 5. Sonra da sürprizlere de 7 numaralı Keep on the Rising'i öneriyorum. Ve şablonumu da bitirmiş oluyorum. İkinci şablonum biraz limitlerin üstünde olabilir. Teksiz bir altılı oldu. At elemeyi size bırakıyorum arkadaşlar. Muhtemelen eleyeceksinizdir tutmadığınız isimleri. Belki de tek isminiz de vardır. Birinci şablon normal olsa da ikinci şablonun biraz limitlerin üstünde dediğim gibi. Ne diyelim, bahtımız açık olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.